Merhaba.
Bugün Peppa oynuyoruz.
Peppa'larla ve çiftlik hayvanlarıyla.
Evet şöyle böyle şöyle böyle şöyle böyle.
Hmm. Nasıl başlayalım?
Arada çiftlik hayvanı.
Arı mı? Hmm. Tamam. Şimdi hepsi uyuyor olsun ve birazdan uyansınlar olur mu?
Hı. Yatakları burası.
Dedeleri de mi onlarla kalıyor?
Hı.
He?
Dedeleri bu sabah onlara gelmiş.
O zaman kapıda olsun. Dedeleri uyandırsın. Neresi kapıları?
Burası benim buram.
Senin arama hadi. Kapıyı çalsın dedeleri. Büyük, büyük baba domuz.
Bu büyük babam değil ki bu büyük babam.
Ay evet. <laughs> Hadi kapıyı çalsın.
Ding dong.
Oo, günaydın anne domuz. Kim gelmiş olabilir?
Bu, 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 bu. Dede.
Kim açtı kapıyı?
Baba baba.
George sen mi açtın?
Baba.
Ama kapıda kim olduğunu sormadan açmamalıydın.
Ho ho ho.
Büyük baba domuz.
Yeah.
Günaydın büyük baba domuz. Hoş geldin. Büyük baba domuz konuşmuyor mu?
Ho ho ho. Hoş gördün.
Büyük baba domuz hoş geldin. Sabah sabah önemli bir şey mi oldu acaba?
Evet.
Nedir o?
Yani önemli bir şey olmadı.
Bizimle kahvaltı yapmaya mı geldin?
Evet.
Oo, bugün harika güneşli bir gün. Bence bahçede oturalım hep birlikte ve güzelce kahvaltımızı yapalım. Aa, baba domuz sen işe geç kalmıyor musun? Hayır, bugün iş yok. Bugün cumartesi.
Hayır babamız bugün pazartesi.
Ne olamaz. Hemen gitmeliyim. Büyük baba domuz az kalsın işe geç kalıyordu. Pardon baba domuz az kalsın işe geç kalıyordu. Çocuklar sizi çiftliğime götürmeye ne dersiniz? Evet evet. Pekala siz gidebilirsiniz. Ben de o sırada size yiyecek bir şeyler hazırlarım. Ne dersiniz?
Evet. İşte çiftliğim burası. O.
Vay canına.
O.
Ne kadar güzel hayvanlar var. Büyük baba domuz bize bu hayvanları sayar mısın ve ne ne yaptıklarını bize söyler misin?
Eşek sürekli geziniyor. İnek süt yapıyor.
Vay canına. Vay.
Keçi de e, sürekli geziniyor.
Bir süt yapıyor.
Hı hı.
Bu da keçinin yavrusu galiba.
Evet.
Onun adı nedir?
Ne?
Oğlak.
Kora.
Oğlak.
Orak.
Evet. Peki buradaki at ne yapıyor?
Ee, bu da sürekli bizi koşturuyor.
Vay, peki bu koyun ne yapıyor?
O da sürekli e, yürüyor, geziyor ve e, süt yapıyor.
Büyük baba domuz sizin çok fazla sütünüz olmalı. Ho ho ho.
Evet.
Evet biraz var Peppa. Peki sütle neler yapıyorsunuz?
E, peynir yapıyoruz.
Başka?
Başka yoğurt yapıyoruz.
Başka?
Başka.
Sütü de içiyor musunuz?
Evet.
Biz de süt içiyoruz bazen. Biliyor musun baba domuz? Ay pardon büyük baba domuz. Baba domuz işe yetişebildi mi acaba? Bence yetişmiştir çocuklar. Siz merak etmeyin. Pekala. Biz de hayvan taklidi yapabilir miyiz?
Evet tabii ki.
Hmm, ben horoz olmak istiyorum. Horozlar sabahları erkenden uyanır ve uyandırırlar. Ben de tavuk. O zaman başlayın. Horozlar nasıl bağırır Peppa? Nasıl?
Ü, ü.
Ü, ü mü? Peppa. Biraz daha güzel bağırabilirsin bence.
Bu e, George diyor.
George tavuk olmak istemişti.
Ya George gösteriyor Peppa'ya.
Ha George mu gösteriyor?
Ü, ü.
Peki Peppa bir de senden duyalım. Peppa nasıl bağırıyor? Horoz gibi.
Ü, ürü, ürü.
Vay canına bu harikaydı. Bütün çiftlik ve çiftlik hayvanları uyandı. Peki tavuklar?
Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak.
Ha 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 çok komiksin George. Pekala binmek istediğiniz bir hayvan var mı? Mesela ata binmek ister misiniz?
Evet. Ben at.
Önce atın yanına gidip onu sevmelisiniz çocuklar.
Ben de inek.
İnek mi? İnek kendi üstüne bindirmeyebilir. Önce atın yanına gidip atı sevin lütfen. Bravo sana George. Çok cesursun. Şimdi atın üstüne çıkmalısın ve ona sıkıca tutunmalısın.
Sıraya zıdındı ve at yerinde at koşmaya başladı.
At koşuyor mu?
At yerinde kocaman bir atlama yeri var. O yerden.
Dikkatli ol George.
Dört yüzekten korkuyor anne.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
O, e- o eşeğe binmeliydi sanırım.
Geri dön. Güzel atım. Aferin sana. George'u güzelce gezdirdin. Peppa sen de binmek ister misin?
Ee, ben sanırım eşeğe binmek istiyorum.
Pekala, eşeğe de binebilirsin tabii ki. Eşeğin yanına yaklaşıp önce onu sevmen gerekir.
Anne eşekler sevdirmeden de bindirebilirler sırtını.
Bindirebilirler ama sonuçta o da bir canlı, değil mi?
Hı.
Önce onu severse, onunla güzel anlaşırsa daha güzel olur. Aferin sana Peppa. Şimdi yavaşça üstüne binebilirsin.
Ay.
Eşekler çok yavaş giderler biliyor musun? Çok doğru bir harekette bulundun. Hey, bu eşek sadece olduğu yerde dönüyor. <laughs> Bu eşek biraz şaşkın galiba. <laughs> Eşek. Aa! Şaşkın eşek bana denk geldi. Olamaz. Bu eşek sadece olduğu yerde dönüyor. A, i, a, i. Hay Allah şimdi de hiç hareket etmiyor. Öylece kala kaldı. Yürür müsün eşek? Olduğu yerde dönüyor sadece. Galiba bugün gözüntüye çıkmak istemiyormuş Peppa. Pekala büyük baba. O zaman aşağı ineyim. Sonra da ne yapsak? Çocuklar siz kıvrık solucanları biliyor musunuz?
Kıvrık kurçuklu anne.
Kıvrık kurtçuklar mı? Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bakın burası bizim arazimiz, hayvanlarımızın üzerinde bulunduğu yer bizim arazimiz. Kıvrık kurtçuklar ne yapıyor biliyor musunuz?
Ne yapıyor?
Toprağı havalandırıyor. Toprağı bir tarafından delip diğer tarafından çıkıyorlar ve toprak alt üst edilmiş oluyor ve toprak havalanıyor.
Bence öyle yapmıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Ee, sebzeleri yapıp gübre yapıyorlar ve ağaç kocaman oluyor.
Evet, sebzeleri, meyveleri de kemiriyorlar, küçültüyorlar ve toprağa doğal gübre sağlamış oluyorlar. Bu yüzden biz sebze meyve atıklarını hiç atmıyoruz. Onların kabuklarını biriktiriyoruz. Sonra da toprağa döküyoruz. Çünkü onlar doğal atıklar. Siz atıkları öğrendiniz mi acaba?
Evet, eşeğin üstünde atlayacağım. Hop.
Peppa ne yapıyorsun?
Hop.
Eşek gene şaşırdı. Pekala pekala sakin ol seni inatçı eşek.
Ha.
Bu eşek ne yapıyor?
Eminim var ya heyecan kirlirdi.
Ga galiba bizden rahatsız oldu. Yalnız başına kalmak istiyor. Me.
Me. Hey yanına koyun geldi. Ne yapıyor bu? Gene dönüyor. Seni şaşkın eşek. Me. Koyun da çok şaşırdı bu duruma. Me. Konuşmaya çalışıyor galiba. Hey beni de devirdiler. Sizi şaşkınlar. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Aa, aa, aa.
Çok gülüyorlar bu duruma.
Şimdi dönünce evde gülmüşler.
Ha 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 ha. Ben de binmek istiyorum.
Neye?
George, eşeği görmüyor musun?
<laughs>
Aa. Çocuklar, yemek hazır. Büyük babanızı da alın ve lütfen eve gelin.
Anne eşek kapıdan çıktı.
Hey, ben eşeği çağırmamıştım. Eşek de mi yemeğe geliyor yoksa?
Hayır eşek kapıdan çıktı sadece dışarıya.
Öyle mi? O zaman herkes yemeğe. Görüşürüz.
Eşek de mi giriyor?